İOS 15.6 güncellemesi dün gece saatlerinde yayınlandı. İşte yenilikler.
Yeah.
Türkiye'de ilk iPhone 6 Plus iOS 15.6 güncelleme incelemesine hoş geldiniz. Lafı fazla uzatmadan direkt incelemeye başlamak istiyorum. Birinci en önemli özelliklerinden biri güncellemenin aygıtların saklama alanlarındaki yerlerde, orayı şöyle açayım, yerlerde yer olsa bile saklama alanının dolu olduğunu belirten bir uyarının ayarlarda görünmesiydi. Bu sorunun düzeltildiğini söylüyorlar. Şu an ekranda sol tarafta gördüğünüz görsel 15.5'teki saklama alanı ve sağ tarafta görmüş olduğunuz görseldeki de 15.6'daki saklama alanı. Aralarında fazla fark var mı? Karar siz verin. Evet. İkinci olarak gelen yenilik ise normal kullanıcıların kullanmadığı Barilla aygıtlarının mail içindeki metninde dolaşırken yavaşlamaya, yanıt vermeyi durdurmasına neden olan bir yazılım hatasının düzeltildiği söyleniyor. İlerleyen günlerde buna da stabil çalışıp çalışmadığına bakacağız hep birlikte. Şu an sorun görünmüyor ama bilginiz olsun. Üçüncü özellik gelen yenilik ise tüm iPhone kullanıcılarının en çok kullandığı Safari'deki sekmenin daha önceki bir web sayfasına geri dönme sorununu düzelttiklerini söylüyorlar. Şu an hep birlikte bakalım düzeltilmiş mi? Buradan Safari'ye giriyoruz. Wi-Fi'yi kapattığım için böyle diyor. Şimdi parmağımla kaydırıyorum. Direkt diğer sayfaya geçiyor. Öbür tarafa kaydırıyorum. Direkt sayfaya geçiyor. Sağ alt tarafta kutucuğa basıyorum. İstediğim sayfaya dokunuyorum. Ve geçişlerde şu anda bir sorun, sıkıntı olmadığını sizlere söyleyebilirim. Yani bu yeni gelen Safari'deki düz güncellemedeki sorun, sıkıntı giderilmiş. Bilginiz olsun gençler. iOS 15.6 güncellemesinin bazı bölgelerde bu özellikleri çalışamayabilir diyorlar. Hangi bölgelerde olduğunu açıklamıyorlar. Bu arada bir sorun olursa o bölgede kullanılmıyor diye işin içinden çıkacaklar zaten.
Yazılım daha yeni olduğundan güncellemenin tam anlamıyla telefonlarımıza adapte olabilmesi biraz zaman alacak gibi karşımıza çıkıyor. Bu arada küçük bir not olarak söylemek istiyorum. Cihazınıza yeni yazılım kurulduğunda yazılımının cihazınıza adapte olabilmesi için en az 48 saatin geçmesi lazım. İlk zamanlarda bataryanızda hızlı bitişler olacaktır. Donmalar, geçişlerde falan böyle kasmalar, biraz takılmalar olabilir. Zamanla da bu adapte sorunu olduktan sonra düzelecektir. iOS 15.6'yı iPhone 6s, 6s Plus, 7 ve 7 Plus hatta 8 kullanıcıları şu an yüklemesini tavsiye etmiyorum. Apple'ın strateji olarak yeni cihazları satabilmek için eski cihazları yavaşlatıyorlar. Bunu kendileri de açıkladı. Eğer 15.5 sürümünden memnunsanız iOS 15.6'ya geçmeye gerek yok bence. Benim gibi düşünen takipçilerim çıkacaktır tabii ki de doğal olarak. Bu arada benchmark skorlarını da sizlere söyleyeyim. Sol tarafta gördüğünüz iOS 15.5'in sonuçları ve sağ taraftakiler de iOS 15.6 sonuçları olarak karşımıza çıkıyor. Aradaki farkı görebiliyorsunuz değil mi? Ve aralarındaki farkı gördükten sonra kendiniz karar verin yükleyip yüklemeyeceğinizi diye size öyle söyleyeyim yani açıkçası gençler. Şimdi kendi deneyimlerime bakarsak 15.5'te yine aynı şekildeydi ama 15.6'da şöyle hafif bir şey hissettim. Takılma gibi falan hissettim. Bu da tabii cihazı yeni yüklediğim için, güncelleme yeni yüklediğim için olacak. Birkaç gün içinde yazılım stabilliğini aldıktan sonra bakacağız ilerleyen zamanlarda sorun sıkıntı olmayacağını. Ama şöyle söyleyeyim. Yine bir fark yok yani ama Cinkmax sonuçlarından siz kendiniz gördünüz. Onu o şekilde söyleyeyim. Başka zaten kendi yazdıkları ve bizim gördüğümüz bir değişim, çok şöyle aman aman bir değişim yok açıkçası. Ve sonuç olarak yükleme alanından memnun değilseniz, Safari'deki sayfa geçişlerinde sorun yaşıyorum diyorsanız geçişi yapabilirsiniz iOS 15.6'ya. Ama yok ya gerek yok onlarla da ya olmasa da olur diyorsanız, pil sağlığınızdan şu anda memnunsanız iOS 15.6'ya geçmenize gerek yok. Ben yüklemeden önce pil sağlığım %70'ti. Zaten servis yazıyor, bunu değişmem gerekiyor. Ama yine iOS 15.6 yükledikten sonra yine %70 olarak karşıma çıkıyor. En azından pille ilgili bir iyileştirme yapmış olsalardı orada bir gözle görünür bir yükselme veya farklılıklar belli olurdu diye düşünüyorum. İlerleyen günlerde iOS 15.6 PUBG Mobile performans testinde pil ve hız konusunda daha detaylı bilgi vereceğim. Şimdilik hız konusunda gözle görünür hiçbir değişiklik görmedim. Benchmark skorlarında zaten siz her şeyi demin gördünüz.
Yükleyip yüklememeniz sizin kararınız ama benim tavsiyem şu an beklemeniz. Yazılım bir stabilitesine ve en yüksek performansını göstersin bakalım. Neler olacak? Şimdiden hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek Allah'a emanet olun gençler.